Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda nasıl beslenmeliyiz? Hangi takviyeler bize destek olur? Bunları konuşacağız. Özellikle ADHD olarak da bildiğimiz dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu için beyin fonksiyonları çok önemli. O yüzden bizim beynimizin iyi bir şekilde beslenmesi gerekiyor. Bu beslenme içinde beynimizin %60'ı yağlardan oluştuğu için sağlıklı yağlar bizim için çok önemli. Beyin omega 3 ve omega 6, özellikle omega 3 yağ asitlerini çok seviyor. Yani beynin iyi çalışması için omega 3'ü anlat anlat bitiremeyiz ama mutlaka yağlı balıkları tüketmemiz lazım. Haftada en az 1 ve hatta mümkünse 2-3 gün balık tüketmekte fayda var. Özellikle yağlarla birlikte bizim dopamin, serotonin gibi mutluluk hormonlarımızda salgılandığı için vücudumuzda sağlıklı yağlar hem beynin işleyişi hem de hormonların iyi çalışması için etkili. Burada dopamin, serotonin dikkat eksikliği bozukluğunda doğru bir şekilde çalışıyor olması önemli ve aynı zamanda dopamin ve serotonin gibi hormonların da çalışması için beynin sinapslarının, yani beyindeki sinir iletiminin de düzgün çalışması gerekli. Peki sinir iletimi deyince, yani vücutta herhangi bir hareket deyince aklımıza gelmesi gereken ilk mikrobesin nedir? Magnezyum. Magnezyum bizim vücudumuzdaki hareketi sağlar. Yani siz bir takviye aldınız. Vücudunuzda yeterli magnezyum yoksa o takviye sizin hücreleriniz içine taşınamaz. Yani biz beynimizdeki sinapsların ve sinir iletiminin iyi olması için mutlaka ve mutlaka magnezyum tüketmeliyiz. Bazı magnezyum türleri var ki kan beyin bariyerinde geçebiliyor. Bunların arasında da magnezyumun treonat formu var. Özellikle beynin çalışması için çok etkili. Ayrıca magnezyumu herhangi bir ilaç tedavisi kullanıyorsanız ve bu dikkat eksikliğinizden dolayı uzun süredir kullandığınız bir ilaç tedavisi varsa bu ilaçlar da maalesef magnezyumu vücudunuzda düşürebiliyor. O yüzden sizin doktor ve diyetisyen eşliğinde magnezyum tüketmeniz çok daha iyi olur. Tabii bir de magnezyumun kas kasılması ve gevşemesindeki rolünü de unutmayalım. Peki bu dikkat eksikliğinde ne işe yarayacak? İşte önemli olan gevşemek. Yani iyi bir şekilde uyuyup uyku düzeninizin iyi olması, geceki melatoniniz, gündüzki serotoniniz, bunu hep konuşuyoruz. Yani magnezyum uykunuz için de faydalı olacağı için dikkat eksikliğiniz ve hiperaktivite bozukluğunuz açısından da size yardımcı olacaktır. Tabii ki sinir sistemi deyince aklımıza ilk gelen besin gruplarından vitaminlerin arasında B vitaminleri var. B vitaminleri sinir iletimi için zaten çok önemli. O yüzden mutlaka kan testi yaptırarak B vitamini takviyeleri kullanmanız gerekiyor.
Herkesin zayıf halkası vardır. Bazılarının B9'a vardır, bazılarının B12'ye vardır ya da diğer B vitaminlerine de olabildiği için B vitaminleri grup çalışmasını sever. Birbirleri arasında vücutta paslaşırlar. Bu metilasyon döngüsünde de vardır. O yüzden B vitaminlerinin kan tahlillerine baktırıp ondan sonra da eksiği yine bir profesyonelle birlikte tamamlamakta fayda vardır. B vitamini alerjik de olabilir. O yüzden doktor kontrolünde tüketilmesini tercih ederim. Ve tabii ki bu işin beslenmeyle ilgili en önemli kısmı. Şimdi eğer bir insülin direnciniz varsa, yani vücut hiperglisemi ve hipoglisemi ile böyle git gel yaşıyorsa, işte o zaman sizin sinir probleminiz ya da herhangi bir dikkat eksikliği probleminiz, özellikle hipoglisemide o beyin sisi gibi o algılarınızın düştüğünü anda fark ettiğiniz o farkındalık çok önemli. Yani eğer ki insülin direncinizi düzenleyemiyorsak beyin sisi gibi ya da dikkat dağınıklığı gibi veya da herhangi bir anksiyetif durumla daha fazla karşı karşıya kalabilirsiniz. Mutlaka insülin direncinize, 3 aylık kan şekerinize ve açlık kan şekerinize baktırıp normal aralıkların içinde olduğundan emin olalım. İnsülin direncinizi korumak için proteinden yüksek beslenmek de önemli. Daha önce bahsettiğim gibi somon, levrek gibi yağlı balıklarla birlikte proteini destekleyelim. Hem omega 3 açısından zengin beslenme hem de insülin direncini düzeltmiş oluruz. Son olarak C vitamini. C vitamini dopaminin adrenaline dönüşmesine yardımcı olacağı için sabah aç karnına da C vitamini almanız size iyi gelecektir. Hem de sabahki enerjinizi de yüksek tutacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Dediğimiz gibi besinler ilacımız olsun ve gerçekten doğru beslenme ile çözülemeyecek hiçbir problem yoktur. Önemli olan eksik vitamin ve mineralleri tamamlamak. Yani ADHD olduğunuzu düşünüyorsanız ilk önce kendinizi sorgulamadan önce bir kan testi verip bir doktor kontrolünden ve diyetisyen kontrolünden geçmenizi öneririm. Herkese iyi haftalar dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.